Okumuş olduğum ayet-i kerimeyi tefsir edeceğiz. Rabbimiz ne buyuruyor bakalım. İnnellezîne kezzebû bi âyâtinâ vestekberû anhâ. İslam'a, imana, Allah'a inanmayanlar, mümin olmayanlar, Müslüman olmayanlar, Allah'ı reddedenler, İslam'ı ve imanı reddedenler, la tufettahu lehum ebvâbus semâ. Onlara rahmet kapıları açılmayacak diyor Allah-u Teala. Ya, hiç merhamet edilmeyecek onlara yani. Eğer Allah'a inanıyorsan bu söze inanacaksın. Cenab-ı Allah zaten kime hitap ediyor? Kafirlere söylemiyor bunu, bize söylüyor. Zaten kafir inanmıyor zaten. Ne semanın rahmetine inanır, ne Allah'a inanır, ne dine inanır. Cenab-ı Allah bizi uyarıyor. Bize ibret olsun diye söylüyor. La tufettahu lehum ebvâbus semâ. Rahmet kapıları açılmayacak demek ne demek? Şu demek, İnsan öldüğü zaman muhterem kardeşlerim, Kul yeteveffâkum melekul mevtillezî vukkile bikum. Allah Teala'nın ruhları almak için vekil kıldığı bir melek var. Ruhlarımızı ölürken alması için vekil kıldığı bir melek var. Bu ayet-i kerimede onu ifade ediyor Allah Teala. O melek diyor sizin ruhunuzu alır diyor. Kul yeteveffâkum melekul mevt, ölüm meleği ki Azrail aleyhisselam sizin ruhunuzu alır. O ruhu semavata kaldırırlar. Müminin ruhuna olan muamele bu şekilde. Semavata kaldırır Azrail aleyhisselam. Kaç kat semavat var Kur'an ifadesiyle? 7 kat, 7 kat gök var. 7 kat. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat, her katta onu karşılayan melekler sana cennet müjden olsun, sen ne güzel bir kulsun, sen ne tatlısın, sen ne güzel kokuyorsun, mis gibisin. Böyle müjdeliyorlar onu. Çıkarıyor, çıkarıyor o Azrail Aleyhisselam o ruhu, müminin ruhunu, Müslümanın ruhunu. 7 kat semavattan sonra Sidretil Münteha'ya geliyor. En son Sidretil Münteha var 7 kattan sonra. İsmini biliyoruz, cismini, suretini bilemeyiz. Allah-u Alem. Peygamber Efendimiz gitti gördü oraları. Sidretül Münteha'da Rabbimiz tekrar hitap eder. Der ki ben Ademoğlunu topraktan yarattım. Tekrar o ruhu toprağa, bedenine iade edin.
Yani süreç bu şekilde işliyor. Ölüm sonrası süreç bu şekilde işliyor. Ruh, Müslümanın ruhu Cenab-ı Allah'a arz edilir. Sidret-i Münteha'da Allah tarafından tekrar kabirdeki cesedine döndürülmesi emri verilir. Tekrar oradan melekler kabirdeki cesedine Müslümanın, müminin ruhunu iade ediyorlar muhterem kardeşler. Müslümanın süreci bu şekilde başlıyor. Sonra Münker Nekir melekleri gelir. Ceset ölmüş. Cesede hitap olmaz. İnsanın bedeni ölür, kabirde çürür. Zamanlar sonra un ufak olur, yok olur. Kemik bile kalmıyor. Asırlar sonra. Ne var peki? Ruh ebedidir, canlıdır. Ruh ölmüyor. Dolayısıyla hitap kime yapılacak? Canlı olana, ölüye hitap yapılmaz. Beden ölmüş zaten. Ruha hitap edilir. Men Rabbuk ve ma dinuk ve men nebiyyük. Feyekulullah, Rabbi Allah ve dinel İslam ve nebiyyi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diyerek sorulan bu sorulara peygamberin kim, Rabbin kim, dinin ne? Rabbim Allah, dinim İslam, Peygamberim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sorularına cevap verir. Sonra ona bir resim gösteriliyor diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kabirde ruha bir resim gösteriliyor. Men haza? Bu kim? Eğer sen ki zaten başından beri müjdeyi almış, semavatta rahmet kapıları açılmış. Bak rahmet kapıları açılıyor mümine. Birazdan kafirin durumuna, inanmayarak ölen bir insanın durumunu da ifade edeceğim. Dolayısıyla o müjdeyi almış zaten. O sorgu sual çok rahat geçiyor zaten. O fotoğrafı, o resmi gördüğü zaman diyor ki Hâdâ Muhammedun Resulullah. Bu benim peygamberim Muhammed Mustafa. Allah sana tanıttırıyor zaten. Sen zaten hayatın boyunca onun izinden gitmişsin. Onun ayak bastığı yerlere basarak bu köprüyü geçmişsin. Resulullah nereye ayak bastı? Mescide ayak bastı. Resulullah hayra ayak bastı. Resulullah iyiliğe, adalete imzasını attı. Sen de onun peşinden, onun bastığı yerlere basarak cennet yolunu, cennet köprüsünü geçtin ve ulaştın. Hâdâ Muhammedun Resulullah câena bil beyinâti vel hudâ. Bize İslam'ı getirdi, bize dinimizi öğretti, bize hakikati, gerçeği ifade etti. Biz onunla Allah'ı tanıdık.
O zaman melekler diyor ki nem salihan. Şimdi sen emniyet içerisinde uyu. Uyuyan kim? Ceset öyle zaten. Toprak olacak o. Uyuyan ruh. Ta ne zamana kadar? Ta ki sura üfürülüp de dirilinceye kadar artık sen bu mezar sana cennet bahçelerinden bir bahçe. Resulullah diyor ki genişliyor, genişliyor, genişliyor. Bunları manevi alemler de sen şimdi kabri kazsan baksan kabir 1 metre, 2 metre derinliğinde, 1 metre eninde bir yer. Orasının genişliğini göremezsin bu gözlerle. Dünya gözüyle artık göremezsin. يَعْلَمُونَ zahiran minel hayati dünya. Siz ancak dünyadan haberdarsınız. Ahiret tarafından haberdar olamazsınız. Çünkü dünyada yaşıyorsunuz. O artık berzah alemine geçmiş. Farklı bir boyutta artık o. Sen çukur görürsün ama o farklı bir boyutta. Sen mezar görürsün ama o farklı bir boyutta. O cennet bahçelerinden bir bahçede uyuyor artık. Tamam. Müjdesini aldı. Cennet ona anasının ak sütü gibi helal olsun diyor Allah. Vallahu yed'u ila darisselam. Allah sizi cennete davet ediyor. Ananızın ak sütü gibi helal olsun diyor müminlere, inananlara, alnı secdeye gidenlere. فَلَوْلَا اِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُومُ وَأَنْتُمْ حِينَئِذٍ تَنْظُرُونَ وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ. Siz ancak dünya gözüyle görüyorsunuz ama kafir ölürken ellerinde kırbaç, ellerinde demir zincirlerle etrafında ölmesini bekleyen azap meleklerini göremezsiniz diyor Allah-u Teala. يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَاَدْبَارَهُمْ. Allah Allah. Müslüman ölümü çok tatlıydı. Allah bize de öyle tatlı bir şekilde can vermeyi nasip eylesin. Ama inanmayan bir insanın ölümüyle beraber azap başlıyor muhterem kardeşlerim. Daha cehenneme düşmeden ölüm anında azap başlıyor. Ölüm anında. Melekler müminin ruhunu nasıl almışlardı? Onu güzelce de kefenlediler. Mis kokularına. Yani beden kefenlenmeden önce melekler tarafından ruh kefenlenir. Bedenin kefenlenme görevi insanlara aittir. Ruhun kefenlenme görevi meleklere aittir. Melekler onu güzelce mis kokularıyla kefenlediler ve dediler ki ya eyyetühen nefsül mutmainne, ey gönül rızasıyla, Allah'a kavuşma arzusuyla can atan ruh, sana cennet müjdeler olsun. Ya. İrci'i ila rabbiki raziyeten merdiye. Allah senden razı, sen Allah'tan razı. Hadi bakalım Rabbine.
Görüyor musun müjdeleri? Peki öbür adam geberdi, kafir, evet geberdi. Onu nasıl kefenlediler? Öyle leş kokulu bir kefen. Herkese yaptığıyla muamele edilecek. Herkese dünyada yaptığıyla muamele edilecek. Sen Allah'ı mı inkar ettin? Sen ahireti mi inkar ettin? Sen alnını secdeye getirmekten kibirlendin mi? O zaman sana leş muamelesi yapılır. Ve pis kokulu kefenler kefenlenir. Melek Azrail Aleyhisselam alır. Birinci kat semavata çıkardığı an La tufettahu lehum ayet tecelli ediyor. La tufettahu lehum evvâbus. Buradan sonra geçit yok diyorlar. Rahmet kapıları sana açılmaz. Ve inne kitâbel fuccâr lefî siccîn. Senin gideceğin yer cehennemin dibi, siccin. 7 kat yerin dibine döndürün diye birinci kat semavattan geri döndürülür. Rahmet kapıları açılmıyor kafire. Ve 7 kat cehennemin dibi, 7 kat yerin dibine siccin denilen o hapishaneye boylanır. Ruh böyle. Ya muhterem kardeşlerim. Bunlar hakikat, bunlar gerçek, bunlar Kur'an'ın ifadeleri. İnsanlar böyle çok gafil bir şekilde sanki hiç ölmeyecekmiş gibi, sanki dünyada ölüp dünyada her şey bitecekmiş gibi zannediyor ama esas hayat ve yaşam öldükten sonra başlıyor. Siccin'de hapsolunacak, kabri daraltılacak, artık orada kabir azabıyla kıyamete kadar, dirilinceye kadar azapla meşgul olacak.